Video kurgusu ve fotoğraf işlemek için Windows ve toplama bir bilgisayar arıyorsanız sizler için fiyat performans güzel bir bilgisayar inceleyeceğim bugün. Şimdi gelin detaylara bakalım. Sürekli olarak artan fiyatlar, global olarak devam eden tedarik problemleri derken şu anda bir şeyler almak ne yazık ki her geçen gün daha da zorlaşıyor. Bulduğumuz şeyleri hemen anında satın alıp o günü kurtarmaya bakıyoruz. Çünkü her geçirdiğimiz gün zarar yazıyor ne yazık ki. Biliyorsunuz eski zamanlarda toplama bilgisayarlar çok meşhurdu. Ben küçükken Kadıköy tarafına giderdik. Orada bilgisayar toplardık, gelirdik, oyunları kurardık. İnsanlar artık ciddi şekilde toplama bilgisayarlar yapıyorlar ve bununla ilgili olarak ise güzel firmalar var. Bugün ise Inventus bana güzel bir bilgisayar yolladı. Bu bilgisayarın esas olayı aslında video kurgulamak ve aynı zamanda Photoshop'ta vakit geçiren kişiler için fiyat performans güzel bir bilgisayar. Bilgisayarı ilk kurduğum gün Instagram'a bir hikaye koydum ve herkes bilgisayarın teknik verilerini çok merak etti. Teknik verileri şimdi burada tek tek incik boncuk saymayacağım sizlere. Hemen şu yan tarafa ekliyorum. Videoyu burada durdurarak detaylı olarak teknik verilere bakabilirsiniz. Ben şimdi önemli detayların üstünden tek tek geçeceğim. Eğer ilk defa bir toplama bilgisayar alacaksanız ekran kartına herhangi bir şekilde bir zarar gelmemesi adına kasanın içerisine takılı olarak gelmiyor. Bunu sizin harici olarak takmanız lazım. Herhangi bir şekilde korkuya gerek yok. Çok kolay. İçerisindeki boşluk bir alan var zaten. O alana tık diye takıyorsunuz ve pinli kabloyu da taktığınız zaman artık cihazımız kuruluma hazır ve aslında bunu yaptığınız zaman bu işlerden hiç anlamıyor bile olsanız gerçekten toplama bilgisayar aldığınızı hissediyorsunuz. Bu da güzel. Hani bilgisayarda bir parçayı kendiniz takıyorsunuz. Normalde artık laptoplarda özellikle lehimleme yapıyorlar ve böylelikle ekstra olarak bir RAM takamıyorsunuz ya da farklı şeyleri değiştiremiyorsunuz. Ama toplama bilgisayarların en güzel durumu tabii ki bu. İstediğiniz parçayı hemen satın alıp tıkır tıkır değiştirip kullanabiliyorsunuz. Toplama kasalarda özellikle mining konularından kaynaklı olarak ciddi şekilde bir ekran kartı tedarik sıkıntısı var. Bu cihazın üzerinde Asus'un GeForce Dual 3060 modeli var. Dual serisinin ismi aslında içerisinde bulunan iki tane fandan geliyor. İki tane fan olduğu için bu ekran kartının ismini aslında Dual olarak konumlandırmış Asus ve aynı zamanda artık bu seri yenilendi. Çok daha iyi bir soğutma performansı var. Özellikle bir önceki nesle kıyaslandığı zaman burada Asus'un söylediğine göre ciddi şekilde bir gelişme olduğu da söylenmiş arkadaşlar. Dual serisi burada uygun fiyatlı fiyat performans serisi olarak aklınızda kalabilir. Biliyorsunuz şu anda 3070'ler, 3080'ler, 3090'lar var. Ancak onlar kadar ütopik bir fiyat etiketine sahip değil. Demin de söylediğim gibi fiyat performans güzel ve sizi özellikle video işlerken ya da fotoğraf işlerken herhangi bir şekilde yarı yolda bırakmıyor. Ve aynı zamanda oyun performansına geldiğimiz zaman ise çok ciddi üst seviyelere çıkmadan, yani 4K oyunlar oynamadan 1080p'de herhangi bir şekilde terlemeden burada oyunları da oynatabiliyor bu cihaz. Cihazın anakartına geldiğimiz zaman ise micro ATX formunda bir yapıyla karşı karşıyayız. İçerisinde kullanılmış anakart Asus Prime B550 MK AMD modeli diye geçiyor aslında. Anakartlara baktığımız zaman 3 tane ana model var. Bunlardan bir tanesi ATX, ikincisi Micro ATX ve diğeri ise Mini ITX diye geçiyor. Burada hani giriş çıkış sayıları ve üzerinde bulunan PCI slotlarının sayısı değişiyor arkadaşlar. Üzerinde bulunan giriş ve çıkışların sayısı günlük kullanımınız için yeterli olacağını söylemek istiyorum. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman ise AMD Ryzen 5 bir işlemci ile beraber bizlere sunulmuş ve aynı zamanda dahili olarak soğutucusu bulunuyor. Eğer siz harici olarak daha sessiz ve daha performanslı bir fan arıyorsanız ilerleyen zamanlarda burada farklı seçeneklere rahatlıkla gidebilirsiniz. Bunlar değiştirilebilen şeyler. Demin videonun başında da söylediğim gibi aslında toplama bilgisayarların en büyük artılarından bir tanesi bu. Hoşunuza mı gitmedi? Hemen tık diye değiştirebiliyorsunuz. Bu bakımdan gerçekten keyifli. RAM'ler kısmına, yani bellek kısmına geldiğimiz zaman ise bu cihazın içerisinde iki tane Anadata'nın CL16 8 GB DDR4 ve 3200 MHz'lik RAM'leri bulunuyor. Standart işlemler için gayet yeterli bir RAM seviyesi olduğunu söylemek istiyorum. Ben burada video testlerimde herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Standart işleri yaparken beni yormadı, terletmedi diyebilirim. Keyifli olarak işlerimi görebildim. Tabii bu değer sizin için yeterli gelmiyorsa yine demin de söylediğim gibi harici olarak RAM alıp bunları yükseltmeniz gayet kolay. Depolama kısmında ise cihazın içerisinde 512 GB'lık bir M.2 SSD bulunuyor ki bu bence standart işlemler için gayet yeterli bir depolama. Cihazın kasasına geldiğimiz zaman ise bence gerçekten çok keyifli bir kasa yapısı var burada. Zaten arkamda görüyorsunuz ışıklı olarak 3 tane fan var. 2 tanesi şurada ön tarafında ve bir tanesi de içeride olmak üzere gayet keyifli bir cihaz. Tasarımını ben gerçekten çok beğendim. Ön tarafında tozlar için bir mekanizma ve üst tarafta bulunan fanın da üstünde bir tane toz filtresi var. Böylelikle cihazın içine girecek olan tozları minimize ediyor. Kasanın yanında ise cam bir yüzey var. Böylelikle cihazın içinde görebiliyoruz. Kasamız Phanteks 300A olarak geçiyor. Güzel bir soğutma sistemi olduğunu da söylemek istiyorum. Benim gibi kullanacaksanız, video kurgusu ve fotoğraf için kullanacaksanız sizi hayli hayli uzun bir süre götürecektir herhangi bir problem yaşamadan. Bu sistemin içinde gelen power supply'a baktığımız zaman ise 500 Watt olduğunu görüyoruz. İlk başta tabii ki sizler için yeterli gelecektir ama ilerleyen dönemlerde eğer isterseniz 750 Watt'a da çıkarabilirsiniz. Ama bence gerek var mı? Bu tamamen sizin kendi şahsi seçiminize kalmış. Kasanın üst tarafında da bir takım giriş çıkışlar var. Bilgisayarı sleep moduna almaya yarayan tuşumuz, bilgisayarı açıp kapatmaya yarayan tuşumuz, iki tane USB tip A giriş bulunuyor ve aynı zamanda hem kulaklık hem de mikrofon girişleri kasanın üst kısmına da konumlandırılmış. Böylelikle cihaza herhangi bir aksesuar takacaksanız, kulaklık, mikrofon ya da herhangi bir USB tip A'dan bir bağlantı yapacaksanız hızlı bir şekilde burada arka tarafla uğraşmadan işinizi görebiliyorsunuz. Bu setle beraber aynı zamanda bana bir keyboard ve mouse da geldi test etmem için. Burada keyboard'un modeline baktığımız zaman Asus TUF Gaming K1 modeli. Ben buradaki keyboard'un yazım deneyimini beğendim. Şöyle bir sesi var.
Ve aynı zamanda tüm tuşlarda bir RGB LED de var. Böylelikle aslında karanlıkta çalışıyorsanız güzel bir keyifli yazım deneyimi yaşatıyor ve güzel bir atmosfer sağlıyor. Ve aynı zamanda bir tane de mouse'umuz var. O da Asus'un TUF Gaming serisinden M3 olarak geçiyor. Optik bir mouse, kablolu bir mouse. Özellikle gaming kullanıcıları için bence ideal olduğunu söylemek istiyorum burada bu mouse'un. Evet, şimdi ise gelelim hem fotoğraf hem de video testlerine. Fotoğraf kısmına baktığımız zaman elimde 45 megapiksellik bazı fotoğraflar vardı. Bunları aynı anda açtım ve bir takım fotoğrafları detaylı olarak işlemeye başladım. Burada fotoğrafları işlerken ve export ederken herhangi bir şekilde bir sorun yaşamadım ki burada bahsettiğimiz megapiksel değeri şu anda sektördeki en yüksek megapiksel değerlerinden bir tanesi, yani 45 megapiksellik fotoğraflar. Yani burada özetle şunu söyleyebilirim. Siz günlük olarak kullanımınızda burada fotoğraflarınızı Photoshop Camera Raw üzerinden işlerken herhangi bir şekilde bir sorun yaşamayacaksınız. Aynı anda çeşitli sayıda fotoğrafları da açsanız, aynı anda aynı işlemleri yapıyor olsanız da bir sıkıntı olmayacak. Video kısmına geldiğimiz zaman ise burada yine bir takım testler gerçekleştirdim. Bu testlerden ilki 4K 120 FPS testi oldu. Premiere üzerinde tabii bu testleri gerçekleştiriyorum. 1:1 oranında videoyu izlemek mümkün olmadı. 1:2 oranında videoları izleyebildim. 5 dakikalık bir 4K videoyu ise yaklaşık olarak 1 dakika 30 saniye içerisinde render aldım. Yani güzel bir performansı olduğunu söylemek istiyorum. Daha öncesinde kanalımda daha yüksek fiyata satılan bir takım bilgisayarları test etmiştik. Ona çok benzer bir performansı olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha zorladığımız zaman 8K 30 FPS'teki bir RAW görüntüyü de burada işlemeye çalıştım. Yani ham bir görüntüyü işledim. Ortalama olarak videoyu oynatırken 1:1'de zaten oynatamadık. 1:4'te oynatabildim. Onu söylemek istiyorum sizlere. Ve 1 dakikalık 8K RAW videoyu ise yaklaşık olarak 14 dakika 31 saniyede render alabildik arkadaşlar. Yani makineyi aslında çok ciddi şekilde zorladık, test ettik ama standart kullanım ve aynı zamanda 4K'larda vesaire kullandığınız zaman da gayet iyi bir performansı olduğunu söylemek istiyorum. Zaten işin şöyle de bir gerçek tarafı var. Siz zaten eğer 4K ve 8K çekimler gerçekleştiriyorsanız burada kurguyu aslında proxy'ler üzerinden gerçekleştiriyorsunuz. Yani yüksek çözünürlüklerle burada uğraşmıyorsunuz. Ben burada cihazı biraz da terletmeye çalıştım o yüzden. Evet, aynı zamanda her bilgisayarda olduğu gibi gerçekleştirdiğim Blackmagic Disk Speed ve aynı zamanda R15 ve R23 Geekbench testlerini de gerçekleştirdim. Onların da ekran görüntülerini şimdi buraya koyuyorum. Onları da oradan inceleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, fiyat performans bir toplama bilgisayar arıyorsanız ve esas işiniz video kurgulamak ve fotoğraf kurgulamak ise sizler için bu bilgisayarı test etmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bana bu test imkanını sağlayan Inventus'a ve Asus'a teşekkür ediyorum. Eğer sizin de bu cihaz hakkında sorularınız varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yorumlarınızı ve sorularınızı sormayı unutmayın. Onları da tek tek cevaplayacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.